Evet, Gazze'de ateşkesin başlamasına, devreye girmesine aslında saatler kala İsrail Başbakanı Netanyahu Hamas'la varılan anlaşmaya dair ilk kez konuştu. Netanyahu anlaşmanın 42 günlük ilk aşamasından sonra saldırıları yeniden başlatabileceklerinin sinyalini de bu açıklamayla birlikte vermiş oldu. ABD'nin seçilmiş başkanı Donald Trump ise ateşkesin devamı için tarafların ABD'ye saygı göstermesi gerektiğini savundu. Aksi halde kıyamet kopar diye konuştu.
הקבינט והממשלה
Eğer savaşa devam etmemiz gerekirse bunu yeni yöntemlerle ve büyük bir güçle yapacağız.
שלא נרפה ממנו.
Gazze'de aylardır beklenen ateşkes sonunda devreye girdi. Peki bundan sonra ne olacak? İsrail ve Hamas arasında varılan anlaşma nasıl ilerleyecek? İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu cumartesi akşamı ateşkes anlaşmasının duyurulmasından bu yana ilk açıklamasını yaptı. Ateşkesin geçici olduğunu öne sürüp gerekirse Gazze'ye yönelik saldırıları yeniden başlatma konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nden garanti aldıklarını söyledi.
ברגע שהוא נבחר, הנשיא טראמפ התגייס
Trump'la çarşamba günü konuştuk. Anlaşmayı memnuniyetle karşıladı ve anlaşmanın ilk aşamasının geçici ateşkes olduğunun altını çizdi.
הוא שוחח איתי בערב יום רביעי, בירך על ההסכם, והוא הדגיש, בצדק, שהשלב הראשון של ההסכם,
Söylediği şey buydu: geçici ateşkes.
Bu açıklama İsrail'in anlaşmaya uyup uymayacağına dair endişeleri daha da artırdı. Daha önce İsrail basını da Netanyahu'nun savaşı yeniden başlatmak için ikinci aşamayı sabote edebileceğini yazmıştı.
אם נצטרך לחזור ללחימה,
Hem Başkan Trump hem de Başkan Biden, İsrail'in ikinci aşamadaki müzakerelerin sonuçsuz kaldığı sonucuna varması halinde savaşa dönme hakkına tam destek veriyor.
אנחנו שינינו.
İsrail Başbakanı Doha'da varılan anlaşmanın aksine Gazze-Mısır sınırındaki Selahattin koridorundan çekilmeyeceklerini de öne sürdü. İsrail buradaki güçlerini azaltmayacak, bilakis artıracak diye konuştu. Amerika Birleşik Devletleri'nin seçilmiş başkanı Donald Trump ise NBC News kanalına telefonla konuk oldu. Kendi yönetiminin Gazze'deki ateşkesin devam etmesini nasıl sağlayacağına dair soruyu yanıtladı. Tehditkar açıklamalarına bir yenisini ekledi.
Bunu iyi bir yönetimle sağlayacağız. Amerika Birleşik Devletleri yeniden saygı görmeli. Kullandığım birincil kelime saygıdır. Eğer bize saygı duyarlarsa bu süreç devam eder. Eğer saygı duymazlarsa kıyamet kopar.
Peki anlaşmanın 42 gün sürecek olan ilk aşaması nasıl planlandı? Bu süreçte toplam 33 İsrailli rehine ve İsrail hapishanelerindeki 1904 Filistinli esir serbest kalacak. İsrail Hava Kuvvetleri esirlerin serbest bırakıldığı günlerde 12 saat süreyle Gazze üzerindeki faaliyetlerini askıya alacak. İkinci esir takası ateşkesin 7. gününde gerçekleşecek. Anlaşmanın ilk aşamasında İsrail ordusunun Gazze'den çekilme süreci de başlayacak. İsrail güçleri Netzarim koridorundaki kontrol noktalarını 22 Ocak'ta sökecek ve çekilecek. Ateşkesin 16. gününde ikinci aşama için müzakereler başlayacak. Ayrıca Gazze şeridine günde 600 kamyon insani yardım girecek. Sivillerin Gazze'nin kuzeyine dönüşleri başlayacak.